10 gün önce genel kurulunu yapmış ve yenilenmiş bir sendika olarak bir adım daha ileri çıkarak emeklilerin sesini kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. 10 yıllarca çalışıp ürettik. Emeğimizle Türkiye ekonomisine, bilime, kültüre, sanata ve siyasete değer kattık. Bütün bu çabalarımızın yok sayılmasına izin veremeyiz. Bu nedenle örgütlülüğümüzü kat be kat büyütmeli, safları daha çok sıklaştırmalı ve mücadelemizi daha çok yükseltmeliyiz. AKP, MHP ve ortaklarının iktidarının bizlere dayattığı acı reçete vahşi kapitalizmin, neoliberal politikaların uygulanmasından başka bir şey değildir. Gerçeği yansıtmayan enflasyon hesapları, öngörülen enflasyon tahminleri ve yandaş sendikalarla yaptıkları akla ziyan anlaşmalarla çalışanlar sefalete, emekliler açlığa mahkum edilmiştir. BESAR'a göre açlık sınırı 34.888 lira, yoksulluk sınırı 84.352 lira. Bekar bir insanın yaşam maliyeti 51.193 lirayı bulmuştur. Bu verilere göre 10 milyondan fazla emekli, dul ve yetim maaşı alan insanımız açlık sınırının yarısından az, neredeyse bütün emekliler ise açlık sınırının altında aylık almaktadır. Bu durum sağlık, barınma ve gıda gibi en temel ihtiyaçları dahi karşılamaktan uzaktır. Öte yandan uygulanan tek adam rejimiyle sosyal haklar ve özgürlükler hiç olmadığı kadar kısıtlanmış, sendika başvuruları engellenmek istenmiş, kabul edildiği durumlarda ise yargı sopası kullanılarak yasaklanma cihetine gidiliyor. Yer yer basın açıklamaları ve toplantılar sınırlandırılıyor. Demokratik mücadele alanları yok ediliyor. Taleplerimiz dikkate alınmıyor. Oysa biz bedelini peşin peşin ödeyerek hak ettiğimiz emekliliğimizde bize ait olanı istiyoruz. Maaş güncellemesinin son alınan maaş üzerinden yapılması gerekirken iktidar burada da hile yapıyor. Ortalama maaş üzerinden güncelleme yaparak bugün ortaya çıkan maaş rezaletinin sebebi olmuştur. Özellikle kamu sektörü dışında 10 milyonun çok üstünde insanımızın prim gün ve miktarı ne olursa olsun nüans farklarla aynı maaş aldığı garip bir durumla karşı karşıyayız. Büyümeden bahseden hükümet büyümeden de pay vermemektedir. Yılların mücadelesinin bir kazanımı olan bayram ikramiyesi olarak ödenen para reel enflasyonun çok çok gerisinde kaldığı bilindiği halde iktidar artış yapmıyor. Oysa AKP iktidara geldiğinden bu yana emeklilere hiç karışmasaydı en düşük emekli maaşı en düşük memur maaşı civarında olacaktı. Bu hesabı yapan tüm emeklilerin sendikası en düşük emekli maaşının en düşük memur maaşına eşitlenerek bir kıstas geliştirilmesini önermektedir.
Memurlara verilen seyyanen artışın tüm emeklilere verilmesi şarttır. Biz çalışırken ürettiğimiz emeğin değerlendirilmesinde ve geri dönüşümünde söz sahibi olmak istiyoruz. Bu nedenle imzacısı olduğumuz uluslararası sözleşmelerden kaynaklı sendika kurma hakkımızın tanınmasını ve bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gerekli yasal düzenlemeyi yapmasını istiyoruz. Bayram ikramiyesi adı altında göz boyamadan öteye bir karşılığı olmayan 4000 lira gibi bir miktarın yaşanan hayat pahalılığı ve enflasyon karşısında bir anlamı kalmamıştır. Bu nedenle bu ödeneğin yılda dörde çıkarılması ve en az asgari ücret düzeyine yükseltilmesi gerekir. Ancak o durumda belki çoluk çocuğumuzla kısmen de olsa birkaç gün yüzümüz güler. Önümüz bayram. Bütün vatandaşlarımızın bayramını kutlarız. Tekrar etmekte fayda vardır. Yılların mücadelesiyle kazandığımız ikramiyemiz enflasyona heba edilmemelidir. Bir sözümüzde ayrımcı açıklamalar yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nadır. Yeter mezhep ayrımcılığı yaptığınız. Bu ayrımcı açıklamaları şiddetle kınıyoruz. Tutuklanan belediye başkanları ve çalışanlarının, canımız öğrencilerimizin, gezi tutsaklarının derhal bırakılmasını, serbest bırakılması talebimizdir. Her gün düzmece iddialarla gözaltılar yapılarak toplum sindirilmek istenmektedir. Bunun adı faşizmdir. Faşizme karşı durmak insanlık görevidir. Bu görevi yapmaktan asla geri durmayacağız. İzmir şubeleri adına Tüm Emeklilerin Sendikası'nın basın açıklaması burada sonlanmıştır. Desteğinize, katılımınıza teşekkür ediyorum.
İzmirliler, değerli yol arkadaşlarım, bugün ülkenin dört bir yanında emekliler sefalete çevrilen